Merhaba arkadaşlar, ben İlker Asaf Ak. Bugün sizlerle dünyayı yok etme oyunu oynayacağız. Hadi başlayalım. Ters çevirelim. Şimdi buradan oynaya basalım. Gezegen şut diyelim. Şimdi bura dümdüz. Şimdi ben boyutu yeni indirdim. Boyut tabletimde var biliyorum. Bakalım. Dünya ne hale geldi be. Dur bakayım buraya. Burada Türkiye var. İsrail'e bomba atayım. İsrail de gitti. Şimdi başka bir şey alalım. Bundan fırlatalım. Burada da insan, kalan insan sayısı yazıyor mavi olan. O da şey yok olan insan sayısı. Şimdi hangisini alsak? Yok, buraya girmeyeceğim ben. Uç uç böcek. Görmüş olduğunuz gibi dünya böyle. Ha, level sekizde alacakmış bunu. Bunları fırlatalım. Ya da gezegen değiştirelim arkadaşlar. Jüpiter olsun. Buraya da kendi ismini yazayım. Kendi ismimi.
Galiba yazamayacağım. Oo, bak bu çok güçlü. Jüpiter'i yok ediyoruz. Oo, yok ettik. Şimdi gezegeni Plüton yapalım. Ama reklam geldi. Candy Crush'ın reklamı. O da. Burada sesimi biraz kötü duyabilirsiniz. Şimdi ses bitti. Daha iyi duyabilirsiniz beni. Çıkalım buradan. Bunlar da çok kötü. Şimdi burada şeyler yapalım. Arkadaşlar videomuz bu kadar. Part ikide görüşürüz. Hoşça kalın.